Dostlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Çatıdayız. üç beş tane kuşumuzu çıkarttık. Yeni gelen kuşlarımız var. Onları yarın tanıtacağım arkadaşlar. Bugün hayırlı pazarlar demek için sadece kısa bir video çekeceğim. Bu yeni gelen kuşlardan bir tanesi içeri giren. Yarın yakından çekeceğim. Orada üç tane kuşumuz var. Bugün hava yine burada güzel. Söyleme sayıp mangal yapacağız. Rahmetli Bella'mızın kulübesi. Kümesi hala böyle. İçimden gelmiyor yapmak. Sizler nasılsınız? Bugün Umut Keten Çorlu Festivali'nden bize bir video attı. Kardeşim sağ olsun. Onun videosunu paylaştık. Çatıdayken de ben şöyle üç beş dakikalık bir video çekeyim istedim. Durumlardan haberiniz olsun diye. Yarın inşallah yedi tane kuş geldi. yedisini de tek tek tanıtacağım sizlere. Sizleri seviyoruz. Bakın teki bu. Kırık baska geldi bir tane şekeri. üç tanesi orada. Gel oğlum gel gel. Burada var biraz. Aşağı insinler de öyle devam edeyim. Modumuz düşük değil aslında. Sadece bugün misafirimiz var evde. Ona güzel bir hizmet edelim dedik. Çatıya çıktığımız için de biraz video çekelim dedik. Bizim çatıdan bayağı video gelmiyor uzun zamandan beri. Bir de Bella öldükten sonra bu çatı biraz bana böyle sıkıcı gelmeye başladı. Bella'nın yokluğu gerçekten bize koydu. Ama yine de bizi takip eden dostlarımızı seviyoruz. Sevdiğimiz için de ara sıra video atıyoruz. Mahallenin azılı kedisi. Pis, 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 pis. Bakın şuna. Şu arkadaki devamlı benim çatıda yatıyor. Bak şu arkada siyah beyaz var. Devamlı benim çatıda yatıyor bu. Benim sesimi duyunca hemen buradan zıplıyor aşağı. Şu kırmızı baskanın eşi geldi. Ona sağ olsun Tuncay bir tane dişi gönderdi. Birkaç arkadaş da gönderdi bize hediye. Onu artık yarınki videoda tek tek teşekkür ederek söyleriz. Eksik olmasınlar.
Bir tane Bella ırkından Cane Corso hediye ettiler arkadaşlar bana Trabzon Off'ta. Buradan Mehmet Ceylan'a da teşekkür ederim. Bu Recep Bayraktar'ın çok yakın bir dostu. Ee, gidip almam lazım ama biraz modumuz düşük bu köpek konusunda. Bella'nın yerini tutmayacağını düşünerek o yüzden gitmedim. Belki ileriki zamanlarda hem hava almaya hem de köpeği görmeye giderim. Yani köpeğin yavru videolarını filan attılar bana. Bakalım kısmet. İn lan. Aa bu ne? Oo, Şahin'e bak. Gidiyor bakın. Tam kuş alıcı bir tipi var. İş yerindeki kümes hala boş. Onun içinde iki tane bir şey besliyoruz. Onun da kısa videosunu çekerim, atarım. Sizler de görün bakalım kümeste neler olmuş, neler bitmiş görün. Villa gibi kümeste ne besliyoruz. En kısa zamanda onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şöyle özlemişsinizdir. Şöyle bir dışarıdan kümesi çekelim. Birkaç tane yumurtlayan var. Bak orada yeni kuşlardan da var. Ama onları yarın tanıtacağım. Ben şimdilik kapatıyorum. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Yarın güzel detaylı bir video çekeceğim.